Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi'nin daveti üzerine Pekin, Urumçi ve Kaşgar'ı kapsayan üç günlük Çin gezisini bugün tamamlıyor. Fidan, Pekin'de Yi'nin yanı sıra Çin Devlet Başkanı Chen Guangcheng tarafından da kabul edildi ve önde gelen bir düşünce kuruluşunda değişen dünya üzerinde Türkiye ve Çin ilişkileri başlıklı bir konuşma yaptı. Siyasi ve ekonomik konularda ele alınan konular ve varılan mutabakatlar Fidan ve Wang Yi'nin düzenlediği ortak basın toplantısında kamuoyuna açıklandı. Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi, Fidan ile görüşmesinde birçok konuda mutabık kaldıklarını kaydetti. Tarafların birbirlerinin temel çıkarlarına ve hassasiyetlerine saygı gösterme konusunda mutabık kaldıklarını belirten Yi, yabancı güçlerin demokrasi ve insan hakları gibi bahaneler adı altında iki ülkenin iç işlerine karışmasına karşı çıkmalıyız ifadelerini kullanarak dolaylı olarak Uygur Türkleri konusunda atıfta bulundu. Çin'in iki bin on yedide tüm dinlerin ve inançların Çinlileştirilmesi politikası uyarınca Uygur Türklerine yönelik attığı adımlar uluslararası insan hakları örgütlerinin tepkisini çekmiş ve Pekin kınanmıştı. Türkiye'de iki bin on dokuzda yaptığı bir açıklamayla Çin'i Uygur Türklerine karşı sistematik asimilasyon uygulamakla ve bir milyondan fazla Müslümanı toplama kamplarına tutmakla suçlamıştı. Fidan bu ziyaretinde bu konuda daha farklı ele aldı. Çin gezisi kapsamında ziyaret edeceği Kaşgar ve Urumçi'yi Çin'in kültürel zenginliğine katkıda bulunan iki kadim Türk İslam şehri olarak tanımlayan Fidan, bu şehirler Çin'de Türk dünyası arasında ve Çin'le İslam dünyası arasında aynı zamanda bir köprü rolü de oynamakta, tarihi dostluğumuzun ve komşuluğumuzun sembolleridir dedi. Türk Dışişleri Bakanı, Türkiye'nin Çin'in toprak bütünlüğüne, siyasal egemenliğine desteğinin tam olduğunu belirtirken, içeride iç karışıklık çıkartmaya çalışan olayları da burada desteklemediğimizi ifade ediyorum diye konuştu. Fidan, iki bin on ikiden bu yana Sincan Uygur Özerk Bölgesi'ne ziyaret etmesine izin verilen ilk en üst düzey Türk yetkili oldu. Bu gelişme ve Pekin'in yapılan açıklamalar iki ülke arasında en önemli siyasi sorunun geride bırakıldığı değerlendirmelerine neden oldu.